İnce oldu mekanı mekan içinde, o hak ile vücut buldu zamanı zaman içinde.
İman eden ve güzel işler yapanların kötülüklerini örtecek ve onları yaptıklarının daha güzeliyle ödüllendireceğiz.
O Settar'dır. Korumak ve geliştirmek için sütre olan o Settar'dır. Varlığın varoluşunu, var kalışını örten, perdeleyen o Settar'dır.
Ey Allah'ım, beni senden ayırma. Beni senin didarından ayırma.
Ey varlık çekirdeğini dahi bir zarla örten Allah'ım! Ey hücreyi, organı ve dahi vücudu kaplayıp kapatan Allah'ım! Mevcudatın çıplak hakikatini algılamaktan aciz olan Adem'e, varı perdeleyerek gösteren, görmesi gereken halde sunan Allah.
Ayırma. Sararıp soldum döndüm hazanım.
Başkasının bilmediği, kendimin bile göremediği ayıplarımı gizleyenimdir Allah. Mahremiyete ait halleri, mesture kalması gerekenleri perdeleyenimdir Allah. Haramları, haremleri, ayıp ve gizli halleri, onlara uzanan elleri, gizlilikle setreyleyen, ifşayı tasvip etmeyendir Allah.
İlahi bülbülü gülden ayırma.
Allah inanan erkek ve kadınları, içinde temelli kalacakları, içlerinden ırmaklar akan cennetlere koyar. Onların kötülüklerini örter. Allah katında büyük kurtuluş işte budur.
Dünya denen yuvarlağı zararlı ışınlardan koruyandır Allah. Radyasyonu emen bir fanus yaratıp göğü onunla sarandır Allah. Ademoğluna gelince hata yapıp savsaklasa ya da utanılası durumlarda kalsa, görmezden gelen, mahcup etmeyen, tüm alemi ve Adem'i sarıp sarmalayandır Allah. Ya Allah, Ya Settar, Ya İlah. Sadrıma satır satır yazdığın her bir heceyi setredip, dilerse açıp okutan Rabbimsin. Sana geldim. Sen bilirsin. İyi ve kötü arasına bir perde çektiğini idrak edebilmeyi, bir şeyleri örter iken ihtiyaçsız olduğunu görebilmeyi, gerçeği gizleyenlere kafir dediğini bilebilmeyi, eşyanın hakikatini görmenin bir nasip olduğuna iman edebilmeyi, özel hallerimin tümünü gizlediğini sezebilmeyi, koruyup kollanmam için tarafından sarılıp sarmalanabilmeyi, perdeleri hayır için çektiğini anlayabilmeyi, ayrılıkların aslında kavuşmalara gebe olduğunu duyumsayabilmeyi, tenimi ve de tenden içre canımı örtünle şereflendirebilmeyi, sadece kanatlarının altına girerek örtülüp sırlanabilmeyi diliyorum. Diler misin?
Kim Allah'a karşı gelmekten sakınırsa, Allah onun kötülüklerini örter ve onun mükafatını büyütür.
Ey Allah'ım, beni senden ayırma, beni senin didarından ayırma. Seni sevmek benim dinim, imanım.